Burada sefer geliyor. Sefer geliyor. Sefer geliyor.
Kapalı doğru bir şey yapmıyor. Bura ilk AK Parti açtı burayı. AK Parti'den sonra bunlar geldi. Yapacağım diye hiçbir şey yapmadı. İstanbul çok güzel bir şey olacaktı. En kötü bir şey oldu. Birkaç yerde kapadı. Bu milletin parasıyla hem kapatıp hem açıyor. Bu sefer bu millet zarar ediyor. Bir ikincisi çok güzel oldu. Hiçbir şey olmadı. Niye kapatıyorsun kardeşim sen? Yapıyorsan yap, yapmıyorsan bu milletin şeyinle sen uğraşamazsın ki. Ulaşım aslında çok sıkıntı. Millet şimdi burada kalkıp Çekmeköy'e gidiyor. Millet burası açılması için bekliyor diyor. Bir sene, iki sene, üç sene de geri gitti. Üç sene daha geri gidecek, altı sene. İstanbul'a geldi ne yaptı? Bana bir tanesini bir şey söylesin. İmamoğlu hiçbir şey yapmadı. Kendi palavrada başka bir şey. Ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Her şeyi de kapattı. Boş. Şeyde başka hiçbir şey söylemedi. Ondan sonra geldi şu e, Sancaktepe'de en az da on tane şey vardı. Metro, on tane metroda iki tane, üç tanesi devam ediyor. Geri kalan hep kapatmış. Bundan sonra ne olacak, ne yapılacak, ne olacak bilmiyorum yani. Ama halk bir dahasına bunu aşağı indirir inşallah. Şimdi bu adam böyle yürümez. Başka bir şey de şey yapmıyor. Mesela diyelim diğer metroları e, İstanbul Havalimanı'nı e, şeyde e, tepe üstüne şey yapıyor. Devlet yapıyor. Devlet el attığı yere devam ediyor. El atmadığı yere hiçbir şey yapmıyor adam. Hiçbir şey yetmiyor. Ondan sonra halk be- bekliyor ki İmamoğlu veya da metro açılsın adamlar devam etsin. Ulaşım çok zorlaştı. Ulaşım devam etmiyor. Otobüs zaten dolu. Adam otobüsüne gidiyor iki saat, üç saate işe gidiyor. Metro olduğu anda burada mesela ilk sefer şeye gidiyor. Şeye gidiyor mesela Üsküdar'a gidiyor, on beş dakika Üsküdar'a gidiyor metroyla. Burada da adam binip direkt ben Sabiha Gökçen'e gidecek, kapatmış. Nereye gidecek bu halk? Ben sana oy verdim. Yap bir kardeşim, yapmıyorsun sen bunu. Niye yapmıyorsun? Niye? Sebep ne? Sebep bir şey yok ki. Ulaşım kapalı, otobüsler allak bullak.
Kapanmaması lazım, açılması lazım. Yani bunu ben halk olarak tasvip etmiyorum.
Eğer belediye bunu öngörmüyorsa boşu boşuna, yani niye, yazık değil mi bu kadar hizmete? Hizmet yok. Hizmet yok. Niye? Doğrusu gözümüz görüyor ha. Hizmet yok. Yazık günah o kadar masrafa. Hiç tavsiye etmiyorum. Yapılması lazım.
Eğer bir işe başlanmışsa metro yapılacak diye bunu ihmal edilmemesi lazım. Gereken şeyler yapılması lazım. Çünkü halk burada bir e, güven oyu veriyor. Buraya metro yapılacak, insanlar rahat edecek, yolcu gelip gidecek, istediği yere gidebilecek bir hizmet istiyor belediyeden. Bunu da belediye eğer e, şey yapmazsa onun tercih şeyi yani, haksızlığı yani.